Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çarşaflarımızı yıkayacağız. Çarşaflarımızı nasıl yıkamalıyız? Hemen kısa şekilde anlatacağım. İlk önce renk fark etmez sizin. Çarşaflarımızı makineye koyuyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde çarşaflarda yıkarken renk fark etmez. Hani çok siyah falan olmadıkça bütün açık renkli çarşafları bir arada yıkayabilirsiniz. Dediğim gibi renk fark etmez sizin. Bütün çarşafları makineye koyuyorum. Çarşafları yıkarken pikeleri ayrı, çarşaf, yastık kılıflarını ayrı bir şekilde yıkıyoruz. Alezlerle pikeleri aynı atabilirsiniz. Şöyle tamam, bitti bu. Hemen kapatıyorum. Deterjanlık gözünü açıyorum arkadaşlar. Benim yumuşatıcım daha var ama yeni deterjanla yumuşatıcım aldım. Deterjanım bitmişti. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu açacağım. Benim çamaşırlarım renkli deterjanı bu arada. Çamaşırlara renkli deterjanı kullanıyorum. Persil. Şöyle bir ölçek deterjanı koydum ana yıkama gözüne. Yumuşatıcıyı benim makinem alıp götürüyor yıkarken. O yüzden en son koyuyorum. Şimdi makinemi açıyorum. Karma 40 derece 1000 devirde hızlı yıkama tuşuna basarak benim makinem 1 saat 26 dakika yıkıyor. Siz isterseniz 2 saatte yıkarsınız. Makinenizin karma programında veya nevresim programı varsa nevresim programında 40 dereceyi aşmıyorsunuz. Devrini ben makinem her zaman 1000'de kullanıyorum. İsteyen çok kirliyse 2-3 hafta kullanılmışsa ön yıkamaya basabilir. Benim çok az kirli olduğu için sadece bir hafta kullanıldı. Az kirli olduğu için 1 saat 26 dakikada makinemi çalıştırıyorum. Bu arada renkliler için Persil, beyazlar için de Ariel kullanıyorum. Yani o yine fiyattan fiyata değişiyor ama genellikle bunların ikisini kullanıyorum. Bazı canlı renkleri solmaması için de sıvı deterjan kullanıyorum. Siyahlarıma zaten siyah deterjanı kullanıyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.